Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. SASA polyester hissesi SASA bugünü nasıl geçirdi borsada? İstatistiki verileri ne durumda, alanı satan A K D'si nasıl, bunlara yönelik olarak kısa bir inceleme değerlendirme videosu çekiyoruz. Bugün yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı, Borsa İstanbul'da haftanın ikinci işlem günü sona erdi. BIST yüz endeksi günü pozitif geçti. BIST yüz endeksinin sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz puandan günlük bazda yüzde iki virgül on üçlük artışla günü tamamladığını gördük. SASA tahtasında ise yine bir artış vardı BIST yüz gibi ama, e, BIST yüze erişemedi günlük bazdaki artışı. yüzde bir seviyesinde kaldı. Dolayısıyla BIST yüzden negatif ayrıştı demek de yanlış olmaz günlük bazda. SASA'nın istatistiki verilerine ve ardından da A K D'sine geçmeden önce bir BIST yüzün A K D'sine göz atalım. Ardından SASA'ya, SASA'yla devam edelim. BIST yüzün A K D'sinde bugün özelinde Bank of America'nın yüklü şekilde alımda olduğunu gördük. Onu H S B C takip etti. Ünlü, Ünlü Menkul, Q N B ve Ziraat ilk beş aracı kurumu oluşturuyor alım tarafında. Diğer aracı kurumların burada kısmi kaldığını söylemek yanlış olmaz. Satıcı tarafında Garanti, T E B, İş Yatırım, Ak Yatırım ve Tacirler ilk beş aracı kurum olarak kümelenmiş. Burada en fazla satan kurumların dahi yüzde on beşe ulaşamadığını görüyoruz. Diğer aracı kurumlar burada yüzde kırk ikiye yakın pay almışlar satıştan. Bu da satış tarafının dağınık, alım tarafının ise BOFA, H S B C ve Ünlü Menkul öncülüğünde daha değerli toplu olduğu anlamına gelir ki olumlu bir A K D olduğunu söyleyebiliriz. Zaten BIST yüz endeksi de bu olumlu A K D'nin karşılığı olarak günü yüzde iki virgül on üçlük artışla sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz puandan kapattı. SASA tahtasına dönecek olursak, SASA polyester hissesi SASA gün içi gördüğü en düşük seviye üç lira seksen yedi kuruş oldu. SASA'nın gün içi gördüğü en yüksek seviye dört lira bir kuruş oldu. Ancak maalesef dört T L'nin üzerinde tutunamadı bugün için. Ağırlıklı fiyat ortalaması üç lira doksan üç kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının bir kuruş üzerinde gün kapanışı yaptığını görmekteyiz. üç yüz yirmi milyon yedi yüz otuz sekiz bin lot hacim yaptı bugün için hisse. Bunun da T L karşılığı bir milyar iki yüz altmış iki milyon lira olarak gerçekleşti. bir milyar iki yüz altmış iki milyon T L'lik hacim rakamı tüm borsada SASA'yı hacim bazında ilk yirmi kağıt arasına soktu. Bilindiği üzere borsada altı yüze yakın hisse işlem görmekte. Bu hisseler arasında SASA polyester hissesi en hacimli ilk yirmi kağıt arasında kendisine yer buldu.
Durum bu şekildeydi. Sasa'da istatistiki veriler anlamında rakamlar böyle gerçekleşti. Kapına baktığımızda Sasa için bugün yeni bir kap bildirim olmadığını görüyoruz. Sasa Polyester Sanayi Anonim Şirketi'nin kamuyu aydınlatma platformu sayfasında herhangi bir yeni bildirim yok. Bugün özelinde, hatta son üç haftada gelen yeni bir kap bildirimi olmadığını söyleyebiliriz. Geçelim A K D'sine. Sasa'nın A K D'si nasıl kümelendi? yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı günü itibariyle Sasa tahtasında alım tarafında Bank of America'yı görüyoruz ilk sırada. BOFA üzerinden on iki milyon yüz seksen üç bin lot alım yapılmış Sasa tahtasında. Onu yatırım finansman takip ediyor beş milyon dört yüz bin lot ile. Yatırım finansmanın ardından halk yatırımı görüyoruz dört milyon sekiz yüz bin lotla. Deniz Yatırım onu takip ediyor dört milyon beş yüz yetmiş altı bin lot alım yapmış. Ak Yatırım iki milyon elli beş bin lot ve diğer aracı kurumlarında dört milyon üç yüz kırk altı bin lot alım yaptığını görmekteyiz. Satıcı tarafına baktığımızda Yapı Kredi ilk sırada sekiz milyon lota yakın satış yapmış. Onu Info Yatırım takip ediyor yedi milyon lotluk satış ile. İş Yatırım dört milyon dört yüz altmış bin lot, Q N B dört milyon iki yüz elli bin lot ve Tera Yatırım'da bir milyon altı yüz seksen sekiz bin lot satış yapmışlar. Diğer aracı kurumların yedi milyon dokuz yüz elli bin lota yakın satış yaptığını görmekteyiz. Satıcı tarafının daha dağınık olduğu dikkat çekiyor. Diğer kaleminden burada neredeyse sekiz milyon lot çıkmış. Alım tarafında bunun dört milyon üç yüz elli bin lotunun gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla arada kalan takribi dört milyon lot, e, BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcı tarafından toparlanmış görüldüğü üzere. Bu olumlu A K D'nin karşılığı olarak da hisse günü yüzde bir seviyesinde artıda kapatmış. Aslına bakarsanız bu A K D'nin karşılığı daha çok yüzde iki, yüzde iki buçuk civarında bir artıştı demek yanlış olmaz. Yani yüzde birlerde değil de Sasa'nın günü BIST yüz kadar en azından yüzde iki, yüzde ikinin üzerinde artıda kapatması daha doğru olurdu, daha hakkaniyetli olurdu diyebilirim. Ama maalesef kurumsal yatırımcılar hissenin bugünü burada kapatmasını istediğini görmekteyiz. İsteseler dört T L'ye kadar da tahtayı rahatlıkla kaldırıp o seviyeden kapanış yaptırabilirlermiş. Zaten bunu kapanıştaki tahtasından da görmekteyiz. E, şundan bahsediyorum. Kapanış tahtasına baktığımızda üç lira doksan dört kuruş seviyesinde üç milyon yedi yüz seksen, üç milyon yedi yüz seksen bin lotun, e, alım emri için beklediğini görmekteyiz.
üç lira doksan üç kuruşta iki buçuk milyon lotun alım için beklediğini görüyoruz. üç lira doksan iki kuruşta iki milyon iki yüz yirmi bin lotun alım için beklediğini görüyoruz. Yine üç doksan birde altı buçuk milyon lot ve üç doksanda da bir milyon üç yüz bin lotun alım emri olarak beklediğini görüyoruz. Satış tarafı alım tarafına nazaran çok daha sığ. üç doksan beş ve üç doksan altıda takribi birer milyon lotun satışta beklediğini görüyoruz. üç doksan yedide bir milyon dört yüz bin lot ve üç doksan sekizde de dokuz yüz bin lot civarında satış emri var. on kademe bazında baktığımızda yirmi bir buçuk milyon lota yakın alım emri ve yine on kademede on üç milyon yedi yüz bin lot seviyesinde satış emri olduğu görülüyor. Tahtanın tamamı için yirmi beş yirmi altı milyon lot alım emri ve yirmi üç milyon lotta satış emri dikkat çekiyor. Açıkçası şu bekleyen lotlara baktığımızda biraz önce de belirttiğim üzere en azından dört T L seviyesine kadar rahatlıkla kaldırıp hisseyi o seviyede kapattırabilirlerdi. Ama bilindiği üzere kurumsal yatırımcı genellikle sineğin yağını çıkarma derdinde, e, kademe kademe trade etme derdinde. O nedenle hisseyi de bugün burada kapattırmak istemişler. Kapanışta A bir Kapital'den alım yapıldığı görülüyor yüklü olarak. Satış tarafının ise daha dağınık olması dikkat çekiyor. Ee, Sasa'nın artık daha önceki videolarında da söyledim anımsanacağı üzere. Ee, sık sık çektiğimiz bir video. Ee, daha doğrusu bir hisse. Daha önceki videolarında da söyledim. Ee, üç yetmişler civarı, şu on beş Ekim'de on dört Ekim'de görmüş olduğu üç yetmişler civarının, e, artık hissede dip olması gerektiğini ifade etmiştim. Yine benzer şeyleri söyleyeceğim. Ekstrem kötü şeyler olmadığı sürece ne gibi İsrail-Filistin savaşından, Rusya-Ukrayna savaşından yahut maymun çiçeği pandemisi söylentisi çıkmıştı anımsanacağı üzere. Buralardan kötü haber gelmediği sürece artık Sasa'da bu seviyeler üç yetmişler dip olarak kalmalı. Özellikle de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerine başlamasının ardından Sasa'nın daha iyi performans gösterebileceğini düşünüyorum. Ee, T C M B'den faiz indirimleri gelene kadar bir müddet daha baskı sürebilir ama, e, dediğim gibi ekstrem kötü bir haber gelmediği sürece üç, üç yetmişin altı artık görülmemeli diye düşünüyorum. Mutlaka paranızı minimum üçe dörde beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.